Alo. Salam aleyküm kardeş. Akşamız. Ya tersin kardeş. Kaka bu numarada mavuzdur galiba başına dön. Eşitmirəm. Deyin bu numarada mavuzdur galiba. Ne de? Kaka sen mavuz başına dön. Ben deyirəm sen bu numarada mavuzdur galiba. Sen orada artık ayet tanıştın ki. Ha kardeş, ben seni tanımıyorum birincisi. İkinci kez tanımak istemiyorum. Değilim sadece bu numarada mavuzur gelip var kaysi tanışma. Eşit mi sen sen kaka? Gelmeyeyim. Nasıl yani ben bilmiyorum ben ben ne danışıram burada. Gelmiş daha değilsen de. Da. Ey alatsın ağzın yüzünü sıçıma o sıraç cebe. Sen de mavuzur gelmeyeyim ve senin ağzına sokum. Göt verence de. Planların planlarınızı kimə osduram, büro osduraq. Rənglərin kötn var danışdıq, gəhbəbləd. Osduraq gədad, titrə burdan götür.